Evet, merhabalar. Şimdi bir iletkende elektrik akımı oluşturmak istiyoruz. Biz oluşturabilmek için demiştik ki potansiyel farka ihtiyacımız var. Bunu da üreteçler, piller sağlar bize. Birimi de volttur diyebiliriz. Şimdi devrede bu potansiyel farkı nasıl kullanacağımıza bakacağız. Buna da Ohm yasası diyeceğiz. Şimdi potansiyel fark sayesinde bir elektrik akımı oluşacak, I ile gösterdiğimiz. Devrede bir zorluk olacak, ona da direnç diyeceğiz R ile gösterdiğimiz. İşte bu V ile gösterilecek olan potansiyel fark, daha önce gördüğümüz bu elektrik akımı ve devredeki zorluk anlamına gelen direnç arasındaki ilişki bize Ohm yasasını anlatacak. O yüzden de bu potansiyel farktan biraz bahsediyoruz. Bu potansiyel farkı oluşturan aletlere üreteçler, piller deniyor. Nasıl yapıları var? Kutuplu yapıları var. Artı ve eksi veya eksi artı şeklinde dizilebiliyorlar. Bir taraf artı, bir taraf eksi oluyor yani. İşte uzun çubuk artı, kısa çubuk eksidir. Ve çalışmak istediği ve akım vermek istediği yön hep şu şekilde. Kısa çubuktan uzun çubuğa doğru şöyle bir ok çizerseniz bu şekilde akım vermeye çalışan bir yapısı vardır diyebilirim. İki nokta arasındaki potansiyel fark, şöyle V ile gösterdiğimiz volt dediğimiz voltmetre ile ölçülüyor. Zaten birimi volt, voltmetre ile ölçülüyor diyebiliriz. Voltmetre böyle çok büyük bir dirence, sonsuz bir dirence sahip olduğundan dolayı bir devreye genellikle paralel bağlanıyor. İşte şöyle bir direnç gösterimini şöyle yaparsak ölçüm yapsın diye voltmetreleri şu şekilde tepesine bağlamak anlamına geliyor. Ohm yasası da biraz önce söylediğim gibi işte geçen I akımı, direnç ve bu volt dediğimiz gerilim arasındaki ilişkiyi inceleyecektir. İşte burada I akımı geçiyor R direncinden. I akımı buradan geçip gidiyor. V kadar potansiyel fark oluşturuyor. R de zorluğunu anlatan R'dir. Burada bir oran yapıyorlar. V değerinde değiştire değiştire ya da I'yi ya da R'yi değiştirerek bunlar arasındaki ilişkide işte şu V değerinin I değerine oranına baktıklarında V'yi I'ye bölerseniz hep aynı sayı çıkıyor. İşte bu V'nin I'ye bölümünün hep aynı sayı çıktığı duruma devrenin zorluğu yani direnci diyoruz. Gerilimin akıma bölümü direnci verir yasası Ohm yasası olarak karşımıza gelmiş oluyor. Bunu şöyle görebiliriz. O zaman bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkın iletlerde geçen elektrik akımının oranı sabittir. Söylediğim gibi buna da direnç denir diyebiliriz. Evet, nasıl gösterildi? V'yi i'ye böldük, o da R yaptı. İçler dışlar çarpımı, bak şuradakinin aynısını yazacağım. V eşittir I çarpı R, Ohm yasasına bizi götürdü. Tek tek ne olduklarına bakalım. V'ye gerilim ya da potansiyel fark diyebilirsiniz. Birimi volttur kendisinin. Piller oluşturuyor ya.
I dediğimiz şey akımdır. Gördük, birimi amper olarak karşımıza çıkar. R dediğimiz şey dirençtir. Gördük, birimi ohm olarak karşımıza çıkar. V eşittir I çarpı R. Vir ya da bu I denirse vır, vir, vır dediğimiz Ohm yasası bu şekilde karşımıza geliyor. Bakın şu devre çok önemli. Artı kutbunun olduğu yerden I akımı çıkıp eksi kutbunun olduğu yere geri geliyor. Şöyle dolaşan bir akım var. R direnci üzerinden I kadarlık akım geçiyor. Bu V kadarlık potansiyel farkla sağlanıyor diye ne yapabiliriz? Rahatlıkla söyleyebiliriz burada. Evet, V kadarlık potansiyel fark. Şimdi bunu grafiğe bağlarlarsa işte potansiyel fark V dediğimiz, bu da akım I dediğimiz, bu potansiyel farkın I'ye bölümü görüldüğü üzere sabit olan R direncini veriyor. V eşittir I çarpı R yasasına geliyor. Yani burada eğim falan derlerse eğim direnci veriyor diyebilirsiniz. Biraz soru çözersek bununla ilgili iletken bir telden geçen akım şiddetinin telin uçları arasındaki potansiyel farkı grafiği deminkinin tam tersi. Akım buraya yazmış, potansiyel farkı buraya yazmış, direnci soruyor. Hemen Ohm yasası V eşittir I çarpı R elimde. Adam diyor ki 8 volt, V yerine 8 yazıyorum. Akım I yerine 0,2 amper, direnç kaçtır falan, çocuk oyuncağı 8 bölü 0,2'den direnci rahatlıkla hesaplayabiliyorsunuz. Şimdi böyle karşılaştırmalı soru çok çıkıyor. Akımları karşılaştır bakalım diyor. Birinci, ikinci, üçüncü devrede. Birinci devre için, şu ilk devre için Ohm yasasını yazıyorum. V kadar gerilime sahip. Bakın burada yazıyor. I1 kadarlık akım çarpı direnç yani zorluk R kadar. Aynı şeyi ikinci devre için yazıyorum. Bu sefer gerilim 2V kadar, akım I2 çarpı direnç R kadar. Üçüncü devre için yazıyorsun. 2V eşittir I3 çarpı 2R kadar diyorsun. Mesele bitiyor. Kimi çekmem istiyor? Akımları bakın şu I1, I2 ve I3'ü karşılaştırmam istiyor. VR'ler aynı olduğu için yalnız bırakırsam bu I1'e 1 birim desen, I1'e 1 birim desen. Şöyle. I2'ye 2 birim demen gerekir. Bakın 2 sol tarafında kaldı. Şu ikiler birbirini götüreceği için I3'te 1 birim yapacaktır. Yani I2 büyüktür. 1 ile 3 birbirine eşittir diyebiliriz. Ceyhan şıkkında da doğru cevabımız mevcuttur. Farklı bir soru. Şekildeki devre parçasının voltmetresinin gösterdiği değer 12 voltmuş. Bu arkadaş 12 voltu gösteriyor babalar gibi. 4 ohmluk bir direnç var bak buradan. Ampermetrenin gösterdiği değeri soruyor. Buradan geçen akımı soruyor adam. Ampermetrenin gösterdiği değer akımın değeri. Bizim babalar gibi ohm yasamız var. V eşittir I çarpı R. 12 voltluk gerilim var. I kadar akım geçiyor. 4 ohmluk direnç var. I de 3 amperdir diye söylemek herhalde çok zor olmayacaktır.
Yine bir yeni sorumuz. Diyor ki X, Y, Z iletken tellerinden geçen elektrik akımlarının potansiyel farkı grafiği. Bak akıma karşı potansiyel fark grafiği vermiş. Dirençleri soruyor. Grafikten okuyorum bak şu noktada. Gerilimi V kadar, akımı 2'yi kadar. X için yazıyorum. Gerilimi V kadar eşittir. Akımı 2'yi kadar çarpı direncine de Rx diyorum. Ohm yasası V eşittir I çarpı R'yi X'e uyguladım. Aynı şeyi Y'ye uygulayacağım. Y'nin mesela şu noktasını uygularsam gerilimi V kadarken akımı I kadar bakın. V eşittir. Akım I kadar, bu da RY dedim. Aynı şeyi Z'nin şu noktasına uygulayayım. Bakın gerilimi 2V kadarken akım yine I kadar olmuş oluyor. Çarpı RZ. Buradan şu arkadaşları çekeceğiz ve yorum yapacağız. Bu 2 karşıya 1 bölü 2 olarak gider her iki tarafı 2'ye bölersek. Yani Rx 1 bölü 2 kadarsa Ry 1 kadarsa RZ karşıda 2 var bakın 2 kadar olacaktır. O yüzden de Z, Y, X doğru sıralaması karşımıza çıkacaktır. Z, Y, X deniz şıkkında mı? Doğru cevap olarak karşımıza çıkacaktır. Yeni bir soru. X, Y, Z tellerin dirençleri ve işte şekildeki gibi akımları verilmiş. Gerilimlerini soruyor. Ohm yasası V eşittir I çarpı R elimin altından. Adam V'leri soruyor. X için Vx eşittir diyorum. X'in akımı 2'yi kadar verilmiş. Çarpı direnci R kadar verilmiş. Yani şunları çarpmamızı istiyor. Bunu çarparsak iki parça yapar. Bunu çarparsak iki parça yapar. Bunu çarparsak 2 kere 2 4 parça yapar. Z'ninki büyük. Y ve Z'ninki eşitmiş diye rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Z büyük, Y, Z eşittir Edirne şıkkı doğru cevaptır. Aynı maddeden yapılmış. Aynı maddeden yapılınca dirençlerin ro'ları yani öz dirençleri aynı oluyordu. Uzunlukları Lx, Ly olan işte bu yine grafik verilmiş. Tellerin kalınlıkları eşit olduğuna göre bu S dediği şey olmuş oluyor. Kalınlıkları eşit olduğuna göre boyları oranı nedir? Önce dirençlerini bulacağız. Şimdi bulurken Ohm yasasından yararlanacağım. V eşittir I çarpı R. Dirençleri bulacağım. Sonra bulup ne yapacağım direnci? Direnci de daha önceden öğreneceğim. Rho L bölü S de yerine yazıp L boylarına ne yapabileceğim? Ulaşabileceğim. Önce X için yazalım. Gerilimi V kadarken X'in akımı 2'yi kadarmış. V kadarken akım 2'yi kadarmış. Direncine de Rx dedim. Aynı şeyi Y için yazarsam gerilimi 2V kadarken eşittir. Akımı I kadarmış, RZ kadarmış. O zaman Rx ile Ry kaça kaçtır diye düşünürsek şöyle bir bire cinsinden Ry. Rx 1 bölü 2 oluyor bakın. 2 karşıya bölü olarak geçiyor. Ry 2 olarak yapıyor. 1 bölü 2'ye 2 dediğimiz değerlere sahip. Peki boylarını soruyor bana. O zaman ne yaparım? Rx yani 1 bölü 2 eşittir. Şimdi şunu uyguluyorum bakın. Rho L bölü S. Rho'lar aynı. Çünkü aynı maddeden yapılmış.
Çarpı birincinin boyu Lx, kalınlıkları aynı olduğu için S yazacağım. Ötekine de S yazacağım. Ry dediğim 2 eşittir Rho çarpı bu sefer Ly bölü kalınlıkları aynı, S de aynı olmuş oluyor. Bunu buna bölerseniz Lx bölü Ly oranı çok rahat 1 bölü 4 olacak şekilde karşımıza gelecektir diyebiliriz. Aydın şıkkı doğru cevaptır. Şimdi yine benzer bir soru karşımıza geliyor. Aynı maddeden yapılmış. S'lerini verdim diyor. Boylar arasındaki ilişki nedir diyor. Aynı mantık V eşittir I çarpı R'den Ohm yasasından R'leri buluyorsunuz. R yerine Rho L bölü S yazıp bu sefer L'ye ulaşıyorsunuz. Basit bir şekilde soru çözülüyor. Aynı mantıkla gittiği için soruyu da aynı şekilde çözebiliriz. İyi günler dilerim.